Yüksek İslam'a gittim İngilizce. Hukuk fakültesine gittim Almanca. Hukuk fakültesinde Almanca metinler, bir savcı geliyordu, ben önde. Savcı bir metin, hocam dedim ver bana bir metin ben onu ezberleyeyim. Ya dedi sen meraklıya benziyorsun. Diğerleri aldırış etmiyor. Ben dedim çalıştırırım bir yerde. Hı. Savcıymış, Almanya'da evet. Okumuş, Almancası mükemmel. Bir hukuk metin akşamları ben ezberliyorum, gidiyorum. Adam uçuyor, böyle bir talebem <laughs> vardı ya. Öbürlü arkadaşlar dalga geçiyor yani. Hı hı. Yabancı dilin ehemmiyetini anlamıyor. Hulasa Almanca başladım. Yüksek İslam'a gitmeye başladık.
Şimdi Yüksek İslam'a gitmeye nasıl karar verdiniz?
Evet.
Ona gelelim yani hani.
Nasıl?
Ya Yüksek İslam Enstitüsü'ne gitmeye karar verme aşamanız Hamidullah Hoca mı? Başka etkenler de var mı? Bir taraftan da hukuk da var.
Şimdi şöyle. Şimdi hukuka kaydoldum.
Hukuk neden?
Efendim?
Hukuk neden istediniz?
Hamidullah Hoca hukukçu.
Hmm.
Hukuk fakültesi mezunu, hukuk fakültesi doktorası var. Hukuk, hukuk, hukuk. Osmaniye Üniversitesi. Dünyanın en güzel üniversitelerinden biri. Ah o devam etseydi. Hindular gelmiş, İngilizlerin tesiriyle düzlemişler. Yarım milyon insan ölmüş. O nizam, Haydarabad Dekkan denen yerde nizam, Haydarabad nizamlığı var. Güçlü altı yüz sene böyle ama onlar da Pakistan ayrılırken Hindistan'dan, onlar da ayrılmak istemiş fakat onların Hindistan'ın kıyıda olmadığı için, kenarda olduğu için onlar ayrılmamış.
Evet.
Yarım milyon insan olmuş Hamidullah Hoca'nın akrabalarından, hocalardan filan.
Evet. O yüzden hukukçu olmaya karar verdiniz.
Ee, onun için hukuk, hukuk. Gerçi hukuk mu, edebiyat mı olsun, hukuk olsun dedik, oraya kaydolduk. Derken hukuka başladım ya, İmam Hatip Okulu'na döndüm. Hariçten İmam Hatip Okulu. Bir girdim ha- Haziran'da, tek seferde bütün imtihan.
Tek seferde.
Orada bizi birileri tanıdı. Ali Rıza Saman diye bir hoca. Sen dedi, hmm, filan sen dedi, nerede? Hırkayı Şerif'te müezzinim efendim, hukukta da talebim. Ha, iyi. Sen dedi yazın burada mısın? Tabii dedim, ben buradayım, müezzinim zaten. Dedi benim evime derse geleceksin. E, gelirim efendim dedim. Ali Rıza Saman.
Ne garip adammış, ne değişik adammış. Evine gittik. Bahçesi var, bilmem ne var. Beyceğiz yahut şimdiki Fatih Koleji şimdi duruyor mu orada? Oraya yakın bir yerde. Ondan sonra hoca dedi yürü gidelim. Nereye? Kabristana gideceğiz. Peki gelir mi hocam? Kabristana gittik. Edirne kapıdan dışarı çıktık bir yerde, orada bir sürü kabristan. Büyük kabristan. Gittik gittik. Bir kabristanın başına getirdi beni. Kabir duruyor, taşı duruyor, yapılmış kabri. Ali burada, Ali Rıza Saman yatıyor. Allah Allah. <laughs> Hoca. Doğumu yazıyor, ölümü boş.
Yazıyor.
Unutma dedi, burası benim kabristanım, kabir. Biz tabii yani Anadolu çocuğu, ben böyle böyle teveccüh eden hocalara nasıl davranacağımızı bilmiyorduk. Yani efendim bilmem ne ama yani nasıl davranacağımızı bilmiyoruz biz. Biz yani medrese çocuğu yani böyle gösterdi. Ben sonra unutmuşum, hoca vefat et, affedersiniz, vefat etti bilmem ne. Erzurum'da hanıma anlatırken bir şey. Dedim ya Ali Rıza Saman diye bir hoca vardı. E hanım, bizim hanım. Hmm. O dedim benim kabristana getirdi, kabri de gösterdi. Fakat yani oraya buraya koştururken ne zaman vefat etti o filan. Yani dedi ha, hanım, ne nasıl yani vefasızlık yapmışsın? Niye o kabri sonra gitmedin de bulmadın da? Hemen İstanbul'daki kalan arkadaşlara Ali Rıza Saman'ın kabri buldular. Resmini de gönderdiler. Yani notum var.
Eyvallah.
Şimdi
Şimdi İmam Hatip bitti. Orayı da bitirdiniz.
bitti. İmam Hatip bitti.
Onunla da, o diplomayla da, o diplomayı nerede kullanıyorsunuz?
E, efendim? Ha, İmam Hatip'ten aldığım diplomayı Yüksek İslam'a. Yüksek İslam'a gittik. Hukukta talebeyiz.
Hı hı.
Yüksek İslam'da birinci sınıf. Bir sene sonra. Yüksek İslam. Gidiyorum Yüksek İslam'a. Yüksek İslam'a her gün gidiyorum. Mahir İz hocamız var. Efendim Ömer Nasuhi Bilmen. Efendim Nihat Sami Banarlı. Yani böyle müthiş müthiş hocalar oraya geliyor. Ben Yüksek İslam'a devam ediyorum ama kitap, hukuk kitabı da orada duruyor. Çekmecemde orayı da okuyorum hoca. Mahir Hoca geliyor. Yusuf burada mısın? Sağ olun hocam buradayım. Hah, elhamdülillah. Sınıfta bir adam var.
Hoca, Mahir Hoca, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Sınıfta bir yüksek sesle konuşan, canlı canlı onu severdi. Çok Mahir Hoca. Hülasa böyle Yüksek İslam, bazen dersler üst üste geliyor filan.
E, cami de var hocam. Üçünü nasıl hem müezzinlik hem hukuk hem yüksek İslam.
Tabii devam ediyorum ama onlardan da çok İslam araştırmalarına gidiyorum. Her gün İslam Edebiyat Fakültesi, Hamidullah Hoca'nın bulunduğu enstitü. Yani o kitapların tümünü ellemişimdir, bakmışımdır. Kitap, kitap, bibliomania, kitap sevgisi, bibliomania hastalık, biblio kitap, bibliomania kitap hastası, bibliomanyak kitap hastası, hastalığı, hastası.
Evet.
Şimdi benim kitabı görmem lazım. Hangi kitaba? Bakıyorum, açıyorum. Allah, vay anasını, böyle kitap varmış, hiç haberimiz yok. Ama ben bir göreyim, aklımda kalsın. İleride lazım olunca var o kitap, bulurum.
Hı hı.
Filan böyle. Ben yani bu okullar arasında en çok bulunduğum yer İslam araştırmaları. O hemen oraya gidiyorum. İslam araştırmaları. Yani müezziniz ama altı kişiyiz. Yani ben gece, gece sabah, bütün sabah ezanlarını ben okurum.
Evet.
Cemaati kıldırırım. Öğleni idare etsinler filan yani. Zaten altı kişi olunca mümkün oluyor.
Hı hı.
Böyle yani.
E, hukuku Almanca mı okudunuz tamamen?
Hukukta hayır. Hukuk fakültesi Türkçe. Yalnız orada yabancı dil imtihanı var.
Hı hı. O Almanca,
Yani yabancı dil dersleri de var. Onun için oraya yabancı dili Almanca yazdırdım. Almanca kısımdayım.
İslam Enstitüsü'nde de İngilizce var.
İngilizce. Şayeste Hanım, İngilizce hocası İslam Enstitüsü'nde.
<laughs> Çok güzel hocam. Hı hı.
Geliyor, orada dersi var. Ve çarşafla Robert Koleji'ne gitmiş. Böyle mübarek bir hanım.
Evet.
Çarşafla gençliğinde. O İngilizce hocamız. Ama bu hocaların verdiği bana hiç yetmiyor. Ben yani mand, çok affedersiniz, manda nasıl sıcakta suyu gördü mü dalar. Ben yabancı dil oldu mu, dil çünkü anahtar gibi bir şey. Öğren, ondan sonra kitabı açıyorsun, orada yazıyor yahu. İstediğini bulabiliyorsun.
Evet.
Yani yabancı dil çok önemli. Tabii Arapça en önemli. Arapçayı zaten hiç bıraktığımız yok.
Şimdi Arapça, Almanca ve İngilizce üçü de çok iyi.
İngilizce. Efendim yetmiyor.
Evet, <laughs> onu söyleyeceğim.
Farsça öğrenmek lazımmış. Yapma. Eh. Ondan sonra Debistan şeyde e, Sultanahmet Camii'nin karşısında şey var, kadastro diyelim, tapu.
Hı hı.
Onun sol tarafında dikili taşlar var orada filan. Orada arkada, hemen arkada bir bina var. Orası Osmanlı devrinden kalan, kalma bir binadır.
Hı hı.
İranlılara aittir. Çünkü Osmanlılar'da İran, Osmanlı tabaası İranlılar var. Kağıt ticarı filan, tüccarlarmış.
Evet.
Efendim orada Debistani İraniyan, İranlar İlkokulu. Bir de Debiristan İraniyan, İraniyan Ortaokulu. Oraya akşamları derse gidiyorum. İran'dan gelmiş hocalar Farsça. Farsça meğer yani şey gibi, yani baklava gibi geliyor. <laughs> Kolay, kolay. Farsça çekimi kolay, bilmem ne. Kitapçılara gittim, bir Farsça gramer kitabı aldım. Eve gittim. İki gün çöktüm onun üstüne, ezberledim. Kerdem kerdi, kerden bilmem ne. Ezberledim. Ondan sonra onu, o ya bu o, oluyormuş, oluyormuş filan.
Evet.
Farsça, ondan sonra Mesnevi, Mevlana Mesnevisi.
Hı hı.
Bişnevezney çun hikayet mi kunet vez cudai ho şikayet mi kunet. Ama baba sine khahem şerhe şerhe ez firak ta beguyem derdi çeşmi iştiyak. Yahu bu, bu Mevlana, ya Mevlana çok büyük adam. Neler söylemiş. Okuyalım, anlayalım.
Hı hı.
Ha, dediler ki buna hoca lazım. E ne hocası? Hazmi Tura. Arap Girli. Arap Girli ya Malatya'da bir yerde bir kasaba, şehir bir şey varmış.
Evet.
E Arap Girli Hazmi Efendi. Süleymaniye Kütüphanesi Müdürlüğü yapmış, böyle kelli felli mübarek bir adam. O Mesnevi okutuyormuş. Evvela Süleymaniye'de, sonra Fatih'te cumartesileri ikindi namazından sonra Hünkâr Mahfili'nin altında.
Hı hı.
Aman efendim, öyle dinleyenler var. Ben de kitap buldum, gittim, oraya sokuldum. Adam ezber okuyor. Allah Allah, ne zaman ya öğrendi, kimdir bu adam? Ha, buna Arap Kirli Hazmi Efendi derler. E nasıl okuyor? Arapça şiirler bilmem ne, Osmanlıca şiirler, Farsça başka şiirler.
Yani Allah Allah. Ondan sonra orada biri var, ağlıyor mağlıyor. Yahu millette de ne, ne, ne his var, nasıl ağlıyorlar? Yani ağlayan o adam, baktım ki Fatih Müftülüğü'nde katip. Biz Fatih Müftülüğü'ne hmm. bağlıyız. Hırkayı Şerif. Hafız Necati abi. Kimin babası? Esat Coşan'ın babası. Hmm. Ha, tam şeyh olacak adam. Tanıdım onu sonradan. Ne mübarek adam, ne efendi adam, ne tatlı adam. Efendim ağlıyor. Yahu başından sonuna kadar ağlıyor. Ben de yani iki, iki <laughs> dökelim çıktığı yok. Dökemiyoruz. Hikmet Bey ne iştir bu iş yani? Millet ağlıyor. Benim Terzi Ahmet Efendi Topaloğlu Oflu hocam bazen böyle kendini zorlardı. Yani bir küçük yaş bir şey çıksın evet. diye. Yani Allah için ağlamak, yaş dökmek ayrı bir şeymiş. Ama onu dökecek <laughs> gönül. Biz tabii yani ağlayamadık, edemedik fazla ama Farsça, Farsça azizim. Şimdi oradan oraya atlayayım madem.
Evet. Biz bir ara vermemize bir, birkaç dakika var, ona o yüzden öyle haber bir hatırlatayım. iki üç dakika sonra bir ara vereceğiz de bölmeyeyim diye ona göre anlatın diyeyim.
Tamam, tamam. Peki efendim Edebiyat Fakültesine hep gidiyorum ya, daha ben hukukta talebeyim yüksek İslam'a, ama edebiyatın pazar günü de gidiyorum, cumartesinde gidiyorum, gece yarısına kadar çalışıyoruz.
Evet.
Orası kaynayan bir yerdi. Salih abi çok centilmen böyle, herkese şaka gelir filan.
Salih, Salih abi derken hatırlatalım.
Yani Salih Tuğ abi yani çok, çok yani orası kaynıyordu.
Salih Tuğ hocamız.
Talebeler gelir, ceketlerini asar, Türkoloji, başka bölüm, Arap, Fars, hepsi orada yani çok istifade etmiştir. Neyse, bütün dünyanın her yerinden profesörler, dekanlıktan bir yazı gelir filan kes. Efendim dekanlıktan bir yazı, Tahran Üniversitesi e, Mesnevi Kürsüsü profesörü Firuzanfer diye bir adam geliyormuş. Gittik. Sınıf dolu, böyle güzel bir sınıf, amfi, deniz gözüküyor böyle, oturuyorsun. Aman efendim bu adam Ali Nihat Tarlan onun arkadaşıymış. Ali Nihat Tarlan yani Hayşumi burnundan böyle konuşan bir zattı. Ama Farsça şiirler yazıyor, öyle bir garip adam. Edebiyat, eski Türk edebiyatı. O bir konferans verdi. Firuzanfer, Tehran Üniversitesi, Danişkede-i Edebiyat filan diye bir şey. Bir Farsça, bir şey. Ya neredeyse biz her işimizi bırakıp onların peşine düşeceğiz. Aman dedim sen, hey Yusuf sen kendine hakim ol. Hangi yolda gidiyorsan sen o yolda gir.
Orada devam et.
Öyle gelene imren. <laughs> Öyle yapma. Filan kendimi zor tuttum. Öyle güzel şey oldu.
Peki. Ee, şeyi merak ediyorum. Hukuk fakültesinde böyle yakın arkadaşlarınızdan kim var ismini bildiğimiz ya da daha sonrasından ismini sonradan duyacağımız kişiler? Mesela Kadir Mısıroğlu'nu biliyorum. Doğru mu biliyorum?
Kadir Mısıroğlu abimiz bizden önce, yani ben e, o önceydi. Hı hı. Tabii onu biliyoruz e, ve Beyaz Saray'ın altında Enderun Kitabevi vardı, başkaları vardı. Hı. Şimdi Beyaz Saray'ın altından kitapçıları e,
Evet.
at, attılar oradan maalesef ama orada bir e, Kadir abinin de orada e, kitap evi vardı. Yani baba yiğit mübarek bir adam, Allah rahmet eylesin. O bizim abimiz. Abimiz. Kavgacı, mücadeleci. Biz yani fazla girme o işlere, ilmi akademiye gir. Suya sabuna fazla bir şey yapma. Merkezileştir. Yabancı dil, Arapça, Hamidullah Hoca, İslam hukuku, oraya git. Hmm. Orada kal. Yani fazla kenara köşeye gitme diyenlerdeniz ama takdir ederdik tabii. Şimdi hukuk fakültesinde, Vefa Lisesi'nde okurken bir fen, ben edebiyat bölümü, edebiyat bölümüne gittim. Matematik hocası ikinci sınıfta oluyor. Matematik hocası ikinci, birinci sınıfta talebesiyim ya. Hayret abi, Hayret, Hayret, matematik hocası Hayrettin Bey.
Edebiyat koluna ayrıldım ikinci sınıfta. Hı hı. Ama o edebiyat koluna ders vermiyormuş. Kalktı bir gün geldi başında. Yusuf! Tabii hoca altmış kişilik, yetmiş kişilik sınıf. Yusuf! Ne yapıyorsun burada? Git! Git! Fen bölümüne. Git! Fen bölümüne. Sınıfa geldi, beni sınıftan atmaya kalktı. Tabii ben ona diyemiyorum ki biz molla takımıyız hocam. Biz, bizim gizli yönümüz var. Biz müezziniz, biz molla takımıyız, biz karar verdik. İslami ilimler filan, Hamidullah Hoca diye biriyle tanıştık. Yani diyemiyorum tabii. Hocam yani kusura bakma. Yani zor direndim. Oradan atacaktı beni, öbür sınıfa koyacak. Ya ben fenmen istemiyorum. Ben fenmen istemiyorum. Ha, Hayrettin Hoca.
Evet.
Şimdi orada fen bölümünde bir talebe var. Müftülükte müftü yardımcısı var. Balkanlardan gelmiş Şükrü Yüksel.
Hmm.
İki müftü yardımcısı vardı. Biri e, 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 Fikri Yavuz, Karadenizli Oflu, o benim Feraiz hocam. Biri de Şükrü Yüksel. Şükrü Yüksel, ikisi de fırtına gibi maşallah. Şükrü Yüksel'den Arapça okuyan bir çocuk fen bölümünde. Ve biz mefhum diye Osmanlıca binanın mefhumu diye, yani Türkçesi, Osmanlıcası böyle yazıyor, onu ezberliyor. Şimdi sınıf aralarında beni buluyor, kenara gidiyoruz, o ezberini bana okuyor. Ben on, şimdi kim arkada, hukukta sonra, şimdi hukuk profesörü.
Evet.
Fehim Üçışık. Üçışıklar da Abdülhakim Ervasi'nin soyundan geliyor. Yani isim soyadı şey olmuş. Mekki Üç, Üçışık bilmem.
Evet.
Abdülhakim Ervasi merhum. Malum Ankara'da sürgün. Şey devrinde, Cumhuriyet'in ilk devrinde sürgüne göndermişler oraya filan. Fehim, Fehmi Üçışık. Efendim, şimdi İzzet Doğan bir profesör var şeyde Frans.
Evet.
O Alevi, affedersiniz galiba federasyon başkanı filan bir.
Evet.
O sınıf arkadaşımız. Ama tabii iki bin kişilik sınıf yani.
Evet. Peki.
Öyle oldu, evet.
Bir mola verelim hocam.
Evet.
Müsaadenizle bir çayımızı da bir içelim, bir yudumlayalım.
Tabii.
Efendim bir aramız var. Tekrar beraberiz.